Merhaba arkadaşlar. Pazartesi günü paket programlar sınavını uygulama yapacağız. Sınavda da bu belgede yer alan 19 tane çalışma sayfasındaki detaylı detaylı sorulardan benzerlerinden çıkacak. Çalışma sayfaları bu aşağıda soru 1, soru 3, soru 2 şeklinde 19'a kadar hazırlanmış. Burada genel format sarı renkli tabloda sorular var. Her bir sayfada aynı şekilde. Yeşil renkli tablonun içerisinde de bazı veriler var. Bu verileri kullanarak sarıdaki soruları çözeceğiz. Şimdi birinci uygulamayla başlayalım. Birinci soruda diyor ki yukarıdaki tabloda büyük sayılar için sayıları tam olarak görülebilmesi için A sütununu en uygun genişlik olacak şekilde genişletiniz. A sütununu genişletirken seçiyoruz ve hemen sağında bitiş noktasına mouse imlecimizi getirdiğimizde mouse imlecinde bir değişiklik oluyor. Normalde beyaz artı işaretindeyken siyah ve sağ sola ok şeklinde bir imleç değişikliği mevcut. Sağa doğru çektikçe genişletiyorum. Sola doğru çektikçe daraltıyorum. Aynı şekilde satırlar için de bunu uygulayabilirim. Genişletip daraltabilirim. Değiştirebilirim. Mesela 3. satırda yaptığım değişiklik bütün sütunlara karşılık gelen hücrelerin içerisinde hepsinin genişliği, yüksekliği aynı oldu. Aynı şekilde ikinci satırı daralttığım zaman da tamamında aynı oldu. İkinci soruda diyor ki B şıkkında A1, A16 satırları. Şimdi özellikle A1 hücresi ve A16 hücresinin satırını değiştirip hani B'de değişiklik yapmamak mümkün değil. O yüzden 1'den 16 satır arasını 18 birim yapınız. Birinci satırdan seçiyorum. 16. satıra kadar geliyorum. Hepsinin yüksekliğini aynı yapmak için bu satır üzerindeyken sağ tıklıyorum. Ve burada satır yüksekliği var. Seçtim. Bize klavyeden veri girmemizi sağlıyor. 18 birim istediği için 18 yazdım. Tamam dedim ve 1'den 16'ya kadar olan bütün satırların yüksekliği standart 18 birim oldu. C şıkkına geldiğimizde B sütununa da sayıların %10'larını yazdırınız. Evet. A2 hücresindeki rakamın %10'unu B2 hücresine yazacağım. Aynı şekilde tümüne uygulayacağım. Şimdi B2 hücresine geliyorum. Çünkü %10'unu aldığı versiyonun burada olmasını istiyorum. Bu hücrenin içerisine, bu fonksiyon çubuğu diyoruz buraya, fonksiyon çubuğuna bu hücrede yazdığım veriler fonksiyon çubuğunda da aynı anda görünüyor.
Sildim. Fonksiyon çubuğuna eşittirle başlıyoruz her zaman. Formül yazarken eşittirle başlarız. Ne dedik? A2 hücresi içerisindeki A2 hücresi içerisindeki sayının %10'unu çarpıyorum. 10 yüzde işareti koyuyorum. %10'unu bu şekilde alıyor. Bu değeri %10'unun alması için çarptım. Enter diyorum ve %10'unu aldı. Bu yüzde işaretinin de içerisinde otomatik olarak görünsün. Ancak içerisindeki değeri değiştirmesin istiyorum. Bu hücreye sağ tıklayıp biçimlendir dedik. Bu kategorilerden de yüzde oranını seçtiğim zaman bize bu şekilde görüntülenmesini sağlayacak. Ancak ben ondalık basamak sayısı olmasını istiyorum. O yüzden onu sıfıra azalttım. Tamam dedim. Diyez işareti çıktı. Çünkü genişliği yetmedi. Sütunun genişliğini artırmak zorundayım o yüzden. Artırdım. Ve %10 şeklinde göründü. Bu hücrenin içerisinde yüzde işareti var ancak onu sayısal işlem yapmak için algılamıyor. Çünkü formül çubuğumuzda rakamın direkt değerini hesaplıyor. Görüntüde var sadece. Pardon, geri yanlışlıkla yaptım. Tamam. Aynı işlemi bütün hücreler için gerçekleştirmesini istiyorum. Şu hemen sağ alt köşesinden sürüklüyorum. Artı işareti çıktığında tutup sürüklüyorum ve 16. 17. satıra kadar indiriyorum. Tamamında aynı işlemi gerçekleştirdi.